Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm hocam.
Buyurun.
Hoş bulduk hocam. Hocam ben yirmi dört yıllık evliyim. Eşim Allah'a çok şükür kötü alışkanlıkları olan, gözü haramda olan bir insan değil.
Evet.
Ama bizim sürekli rızkımız eksik. on kazanıyorsak on beş gidiyor elimizden. Hani çocuklarımız büyüdü, bizim boyumuza yetişti ama hala durum aynı, değişmiyor. Acaba bizim rızkımız mı bu kadar, yoksa bir yerlerde yanlış yaptığımız, bilmediğimiz bir şey mi var?
Şimdi hatta mısın? Dinliyor.
Evet, hattayım.
Cevabı sanki sen verdin gibi. on kazanıyorsak on beş eksiliyor dedin. Ayağını yorgana göre uzatmazsan, iktisat bilmezsen, efendim ve kendi haddini, e, bütçeni aşarsan, e, cep delik cepken delikse bir yerden koydun diğer taraftan gidiyorsa dayanamazsın.
Evet hocam.
Kazancı, işi var mı eş, eşinin?
Çok şükür hocam var.
Belli bir maaşı var.
Evet hocam.
Kaç çocuğunuz var?
Üç tane çocuğumuz var.
Üç çocuk. Kaç yaşlarında?
Büyük kızım yirmi bir yaşında, oğlum on yedi, diğer oğlum da on beş yaşında.
Yani tab- tabii onların da masrafları var. Allah rızıklarını da beraber gönderiyor elbette. Şunu bilin ki sizin beş kişilik rızkınız var. Yani eşinin rızkı ayrı, senin rızkın ayrı, kızın rızkı ayrı, çocukların, diğer çocukların rızıkları ayrı. Bu ailede beş kişilik rızık var. Baba tek çalışıyorsa beş kişilik kazanıyor. Çocuklar çalışıyorsa onlar da işte beş kişilik kazanıyorlar. Burada e, bereket kavramını hatırladım sizin sorunuzdan. Bereket. Biraz onun üzerinde duracağım. Başka soru var mı?
Yok hocam.
Peki. Diğer bir soruyu alalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Ee, merhaba, e, Kazım benim ismim.
Merhaba.
kırk üç yaşındayım.
İsminiz, isminiz neydi?
Kazım.
Kazım Bey. Buyurun.
kırk üç yaşındayım hocam. Ee, saç ektirmeyi düşünüyorum. Dinimizde caiz midir diye öğrenmek için aramıştım.
Ne iş yapıyoruz?
Özel sektörde çalışıyorum.
Niye saçlar irsi mi? Babada da mı öyleydi?
Evet hocam.
Yani erken dökülüyor.
Evet.
Ee, ne burada Türkiye'de herhalde bu işte çok güzel yapıyorlar. Hatta turistler de geliyor bu saç ektirmek için vesaire. Bayağı bir sek- sektör oluştu.
Evet, çok iyi, çok iyi sorular var yani bu işlerle ilgili.
Ee, yani sıkıntı mı oluyor sizin kendiniz açınızdan, moral açısından yaşlı mı gösteriyor?
Ya moral, moral açısından artık biraz şey yapmaya başladı. Biraz da maddiyatın da bir e, el verdiğinden dolayı böyle bir şeye karar verdim.
Yani
Yani düşünüyorum yani karar verdim derken.
işiniz gereği.
Yani.
Peki. Peki Allah sağlık afiyet versin. Cevabınızı vereceğim. Diğer saç ektirecek kardeşler için de cevap olacak bu. Ee, evet. Birinci soran kardeşimiz rızıkla ilgili sormuştu. Şimdi bereket Ee, birkaç türlü olur. Sağlığın bereketli olması, ömrün bereketli olması, ilmin bereketli olması, evladın bereketli olması. Evlat olmayanlara ebter deniyor ya işte. Peygambere sen soyun kesik dediler. Allahu Teala da onlara dedi ki sizin soyunuz kesilecek. Peygamberin soyu devam ediyor. Onların hiçbirinin soyu belli değil. Devam etmiyor. Soyunun devam etmesi de bir berekettir. Mal dediğimiz şey, rızık dediğimiz şey, boğazdan giden, giydiğimiz, kullandığımız, harcadığımız neyse, bu gelir gider dengesi devlet içinde geçerlidir. Ee, kişilerin, aileler içinde, kişinin kendisi için de geçerlidir. Kur'an-ı Kerim'de bu dengenin nasıl e, kurulacağını Yusuf suresinde Rabbimiz o kadar geniş anlatmış ki anlayana. Hani ak akçe kara gün içindir sözü, atasözünü genişletin, Yusuf suresine oturtun. Yusuf Aleyhisselam diyor ki bolluk yılları olacak. Bolluk olacak. Sonra darlık yılları gelecek. Her insanın ömründe başına gelmeyecek olay çok azdır. Yani birilerinin başına geldi diyorsun ya, bir gün senin başına da gelir. Hocam bana gelmedi şimdiye kadar. Daha dünyanın kaç bir hali var. İki sene önce bugünleri düşüne, düşünebilir miydik? Korona gelecek, dünyayı hapsedecek, evin içine sokacak, işini kaybedecek, efendim evladını kaybedecek, ana babasını koronadan kaybedecek falan kimin aklına gelir? Bak iniş çıkışlı bir dünya. Rızıkta da böyle. Bolluk olur, fisserra ve darra. Darlık olur. İşte bolluk zamanı iktisat yapmak lazım. Yusuf Aleyhisselam onu öğretiyor. Yedi yıl depolarınızı doldurun. Az harcayın. Bolken az harcayıp iktisat yapacaksın. Bir. İki, dara düştüğünde feryat etmeyeceksin. Üç, çoğalması için şükredeceksin. Dört, çoğalması için infak edeceksin, dağıtacaksın, gerisi geri, yeniden gelir. Zekatını, sadakanı bol vereceksin. Ee, bir de e, parayı dünyanın, paranın peşine koşmayacaksın. Yani çalışacaksın, terleyeceksin ama para için ağlamayacaksın. Para için dininden, sağlığından, dünyandan tavizler vermeye başladığın zaman, şahsiyetinden, ırzından, namusundan, efendim kültüründen, eğitiminden tavizler vermeye başladığın için, para için sen budanıyorsun, biteceksin demektir. Bereket olmaz orada.
Parayı mabut edinmeyeceksin. Paraya tapmayacaksın. Senin için söylemiyorum. Herkes için söylüyorum. İşte bütün bunlar bir araya gelirse bereket olur. Bereket olur. Devletler de öyle. Bolluk zamanında hazineyi dolduracak. İşte ne diyorlar? İşte Merkez Bankası'nın şu kadar hazinede şu kadar şeyi kaldı. Darlık zamanında zamanı gelecek onun. Bir şey bol oluyorsa bil ki bir müddet sonra bir yedi ya da katları yedi on dört olabilir, yirmi bir olabilir. Ama bir müddet sonra bir darlık gelecek demektir. Bak şimdi barajlar, sular e, bolken sürekli depolamak lazım. Depoladık. Ne kadar çok baraj yaptıysak o kadar kar. İyice çekildi. Şimdi yağmurlar falan elhamdülillah biraz bir şeyler olacak. Şimdi o bolluk zamanını bileceksin. Ne yapıyorlar? Avrupa'da ben çok yerde gördüm. Yağmur sularını, kışın yağan yağmurları sürekli bekletiyorlar depolarda. Bahçeye onları kullanıyor, kullanma suyu olarak onları kullanıyor vesaire vesaire. Tekrar arıtıyor, tekrar içecek hale getiriyor. Evdeki e, eskisi olmayanın yenisi olmaz. Sonuna kadar kullanacaksın. Atmayacaksın. Çöpe giden israf ekmekler, elbiseler, ayakkabılar, efendim ev eşyaları, kaç tane evi geçindirecek durumda. Bereket, bereket, bereket. Kiminin az bir maaşı olur, bereket evinden hiç eksilmez. Kiminin gelir böyle akar akar hiçbir zaman e, efendim ay sonunu getiremez. Allah bereket versin. Şükredersek Rabbim, gayret edersek bereketi verir. Şimdi kırk üç yaşında saç ektirmek isteyen kardeşimiz. Ölçü şu. Normalde kırk yaşında, kırk üç yaşında bir insanın saçı tamamen gider mi? Gitmez. Değil mi? ellisinde, altmışında yavaş yavaş işte önü açılıyor, arkaları açılıyor falan. Ee, sonra bazen de irsi oluyor, otuz yaşında gidiyor. Stres oluyor, başka bir hastalık oluyor. İşte bu stres, irsiyet, bir takım hastalıklardan dolayı saçımız e, kalmadıysa normalde, normale çevirmek maksadıyla, yani normalde olacaktı ama bir takım şartlar gereği gitti. O zaman onu normal hale getirmek caizdir.